Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Free Fire videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün değişim videosu yapacağız. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
I fuck her when I'm bored. I love it. I promise she's a whore. I, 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 I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin. On a pussy golden piercing. Why she did it? Cause she lying. What we do here is.
Çek destur, şehrinde karaya çıktım. Gero M C obez fanlarına, vokalin patso yanına diyet Pepsi. Ben Anthony Joshua, ağır sikletin yeni prensi ve kraldan devralmam yakın, benim tahtım varisi. Benim evrenimde duygu yetişmiyor, toprağım kıraç, korkunla yüzleşemezsen eğer ihanetini sapla kaç. Nefes alan bir canavarım, ruhum cennetten ihraç, etini kemiğinden ayıracağım çünkü pitbulllarımın karnı aç. Ormanın en asil ağacının dalında yetiştim ve gölgesinde.